Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki 12.000 kupaya kastığımız bir serimiz var. 12.000 kupa zaten son kupa. Başka kupa yok. Yani oyunu bitireceğiz ve max kupa olacağız. Ben bir golem destesi yaptım. Deste var ya, akıyor. Herkesi yeniyorum. Hem de çok kolay geçiyor maçlar. Hiç zorlanmıyorum. Ve en önemlisi nedir? Yetenek istemiyor. Yani hiç böyle çaba sarf etmeden, baş ağrıtmadan bu desteğiyle çok rahat bir şekilde oyunu bitirebilirsiniz. Şimdi oyunu bitirirsiniz. Bu desteğiyle sezonun son günlerine doğru nihai de olursunuz. Ama top 10.000 için, yani her deste için geçerli bu. Top 10.000'e girmek kolay değil. Girersiniz ama bitirmek kolay değil. Yani sezonu top 10.000'de bitirmek istiyorsanız kullandığınız destede usta olmanız lazım. Örneğin golem kullanıyorsanız golemde usta olmanız lazım. Tazı kullanıyorsanız tazıda usta olmanız lazım. Geçen sezon yerelde sezonu dünya sıralamasında kapatan 200 hesap civarı vardı. Ve bu 200 hesaptan 2 tanesi benim hesabımdı. Şunu demek istiyorum. Supercell bile isteye kötü eşleşme atıyor ki siz düşün ve daha çok oyuna bağımlı hale gelin ve yukarılara çıkamayın. Bu bir gerçek. Ben dünya sıralamasını garantilediğim bir maç vardı. Eğer yenersem sıralamayı garantileyecektim. Ve öyle bir eşleşme attı ki Supercell, o maçta eşleşme bilgisi bilmeseydim kesinlikle yenilirdim. Yani öyle antiler geliyor ki, öyle durumlar yaşıyorsunuz ki Supercell'e çok iyi dileklerde bulunuyorsunuz telefon başında. Ve ben tilt'e girdim bugün. Öyle antiler attı ki ben çıldırdım mesela. Buradan da Supercell'e selamlar, sevgiler. Gerçekten çok layıkıyla işini yapan bir şirket. Hemen şimdi bir sarmaşık. Şimdi buradan bir şey çıkmaz ya. Atağı desteklemeye gerek yok hocam. O oduncu biraz vurur mu? Oo, mükemmel. Golem'de yıldırım olduğu için şimdi yani kule canı inse bile, böyle bine inse bile yıldırım döndürüp alabiliriz. Duruma göre bakacağız. O ejderhanın evrimi dönsün. Rakip gene bir Tesla attı. Rakip daha böyle tam anlamıyla saldırmadı. Acaba saldırmak için neyi bekliyor? Ben de merak ediyorum. Mesela şu anda saldırabilir. Ama şu anda saldırırsa ben rakibe 3 taç çekerim. Çünkü elimde evrimi cadı var, minyonlar var, yıldırım var. Rakip Tesla attı. Yaramaz. Rakip ne oynuyor ya? Yaramaz döngüsü falan mı oynuyor? Yıldırım attı. Tamam. Benim şu anda evrimi cadım orada çok rahat bir şekilde sana saldıracak. Çünkü elinde yıldırım yok. Hemen bir oduncu. Ben rakibin ne yapmak istediğini anlamadım. Hangi taktiği yapmak istiyor anlamadım. Defansı çok iyi yapayım.
Rakibi de yıldırımla hasar vereyim mi diye düşündü. Onu da anlamadım. Çünkü defansı da güzel yapamadı. Ben anlamadım yani bu maç nasıl bir maçtı? Rakip sen anladın mı ne yapmak istediğini? Kolay maçtı valla. İyi oyundu. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Yani gördüğünüz gibi rakipte yıldırım olsa bile kupa yolunda bu bir dert değil. Eğer sıralamada mesela rakipte bir yıldırım varsa o zaman bayağı odaklanmak lazım. Bayağı taktik yapmak lazım. Rakibi yıldırım tuzağına düşürmemiz lazım. Hemen şöyle bir cadı bırakalım. Cadı orada hem sağa vursun hem de sola vursun. Çok güzel. Domuzcuklar acaba ne oynuyorsun? Biliyorsunuz ki 2'ye 2'lik geri geliyor ve 2'ye 2 ligde sezonu top 10.000'de bitirirseniz Supercell tarafından özel bir rozet alacaksınız. Ve bu özel rozet hesabınızın değerini bayağı bir arttıracak ve hesabınızda bayağı bir havalı duracak. Ben şimdi kendimkisini göstereyim hatta. Benimkisi böyle duruyor. Benim amacım sıralamamı daha iyi yapıp daha iyi göstermek profilimde. Çok önemli bir detay. Kendinize bir arkadaş belirleyin ve arkadaşınızdan bir taktik yapın. Ve o taktik doğrultusunda ise maçlara girin. Random kişilerle yani sıralama yapmak sizi zorlar, haberiniz olsun. Şimdi rakip ne yapacak? Bir domuz daha bıraktı. Hemen şöyle bir cadı bırakalım. Şöyle bir yavru ejderha bıraktım. Şimdi yavru ejderhanın evrimi dönecek ama evrimli cadıyı başı boş çıkardık ya. Ama sorun değil. Bir yerde yakalayacağız. Buradan da bizi izleyen arkadaşımıza selamlar. Minyonları güzel attık. Kötü bir minyonlar değildi. Mini Pekka da gidiyor. Bakalım ne yapacak? Sarmaşık. Yani elimde olsa atardım da iyi ki de elimde değilmiş. İksir dolmamış. Yoksa evrim iskeletler başıma bela olacaktı. Hemen bir oduncu. Eğer evrim iskelet var ya kuleye bir yapışsaydı elimde oklar da yok yani. Oo, kulübeyi çıkardı. Şimdi kulübe çıktığı için de hemen bir golem atana çıkabilirim. Şimdi golemi kulübeyle savunamayacak ve golem direkt olarak kuleye gidecek. Bence hata yaptı ve maç bitti. Ben buradan 3 taç çekeceğimi düşünüyorum. Cadı orada domuzları temizleyecek zaten. Şimdi şöyle bir yavru ejderha. Elimde yıldırım hazır, sarmaşık da hazır. Hemen bir sarmaşık. Hemen buz büyücü kule ve kulübeye bir yıldırım. Çok güzel, harika baskı kuruyoruz. Hemen bir oduncu.
Minyonlar, mini Pekka öl. Çok güzel. Yalnız bir şey değil mi? Hem elimde evrimli ejderha var hem de elimde evrimli cadı var. Yani sağ kuleyi aldık. Eğer şimdi ana kule alamazsam bile zaten yani öyle bir evrimlerim var ki ben rakibin sol kulesini çok rahat bir şekilde alırım. Ama domuzlar bırakacak. Biraz bekliyorum. Domuzlar bırakacak. Evet, bunu biliyordum. 1, 2, 3. Çok güzel. O da vay be diyor. Eğer gelişi güzel yıldırım atsaydım maçı kaybedecektim. İşte bu da ince bir taktik. Hemen şöyle bir yavru ejderha bırakacağım. Ama biraz bekliyorum. Golemin arkasına bırakacağım ki golem rally yapsın ve koşsun. Maç bitti. O yıldırım maçı bitirdi. Eğer yıldırımı tutturabilseydi kazanacaktı. Ama artık rakibin kazanma olasılığı 0. Şuna bakın, maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Şu arenaya bakın ya. Bak şu manzara mükemmel değil mi? Şu manzara mükemmel abi. Rakip bayağı bir zorlanıyor. Hocam bir şey yapamazsın ki. Deste sağlam oldu ya. Hocam yok yok vallahi bir şey yapamazsın. Ama orada domuzlar tahmin yapması güzeldi. Yani domuzlar tahmin yapması bu kupada bence güzel bir detaydı. Tebrik ederim rakibi. Bir şey değil mi? 33 kupa. Supercell kıyak geçti. Hemen şunu açalım ve bir maça daha girelim. Ne geldi buradan? Avcı. Avcı görünce aklıma Kraliyet Devi geliyor. Ben hangi desteği oynarsam oynayayım, Kraliyet Devi eşleşmesini oynamasını sevmiyorum abi. Rakip bol şans diyor. Hemen biz de bol şans diyelim. Hemen ben de bir emoji bırakayım. Şöyle bir cadı bırakalım. 16 seviye binici benim kulemi mahvedecektir. Binici vurma. Bir tane daha vurma binici, dur. Abi kule gitti. Oo. Kahraman şövalye. Şimdi yavru ejderha evrimi dönsün. Bir sarmaşık. Mega şövalye. Eyvah eyvah. Savunmayı çok güzel yapmamız lazım. Hemen bir oduncu. Mini Pekka atmak zorundayım. Orada öfkeli mini Pekka hem mega şövalye yer hem de kahraman şövalye yer. Özelliğini basmana gerek var mıydı ya? Hemen bir minyonlar. Bir tane vurun be. Mini Pekka bir tane vur. Bir tane vur. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Ah be. Ulan bir an heves ettim lan vuracaksın diye. Evrimli cadımız döndü. Şimdi önemli olan evrimli yavru ejderhayı çevirmek. Karşıda mega olduğu için bizim sarmaşığı çok iyi kullanmamız lazım. Golem atana çıktığımız zaman rakip goleme ne yapacak? Mega şövalye bırakacak. Ve mega şövalye evrimli olduğu için bizim golemimizi uzaya kadar fırlatacak. Bu yüzden sarmaşık artı mini pekka yaptığımız zaman hemen rakibin o ne oluyor? Ne yapıyor? Abo. <laughs> Maç bitti. Çok yanlış. Golem eşleşmesinde kesinlikle yapmaman gereken bir hamle bu.
Vay be. 3 taç. Buradan var ya kesin diyorum 3 taç çekerim. Çok kötü oynadı. Hemen bir mini Pekka. Bitti hocam, bitti. İksirin yok ki. Ne yapacaksın? Yani harbiden yani yapılmaması gereken bir hataydı. Bak tersten saldırsa ama gene her şeyini köprüden basmazsın ya. Biraz iksir bırakırsın. Bak şimdi sen gene orada bayağı bir iksir harcadın. Ben ne yapacağım? Bak elimde yavru ejderha evrimi var. Cadı evrimi var. Yıldırım var. Minyonlar var. Maç bitti. Şu anda maç bitti. Yani evrimli mega şövalye olsa bile tutmasının imkanı yok. Hemen bir oradan evrimi cadı bırakalım. Şöyle bir yavru ejderha. Golem rally yap bakalım. Şöyle bir yıldırım. Tamamdır, çok güzel. Hemen bir sarmaşık. Fişekçi öl artık yani. Bir zahmet öl. Hemen bir mini Pekka. Gene mega şövalye bıraktı ama bu saatten sonra atacağı tüm kartlar benim kartlarımın daha çok birikmesine sebep olacak. Yani artık maç bitti. Zaten maçın bittiğini orada elimde evrimli cadı ve evrimli yavru ejderha olduğumu söylediğim an demiştim. Maç bitti yani. Maç biteli çoktu ama resmi olarak da şimdi bitti. Bence rakip daha iyi oynayabilirdi. Kötü oynadığını düşünüyorum. Orada direkt köprüden atağa çıkması. Yani daha iyi oynayabilirdi. Gördüğünüz gibi fazla zorlanmadık. Maçlar kolay geçti ve yeni arenaya ulaştık. Hep beraber max kupa olacağız. Yorumlara desteğinizi yazın. Ben sizin desteğinizden de videoda maç atarım ve kupa kasarız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya beğeni atarsanız da çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz Royale Türkiye ailesi.